Pilotlarımız Edirne semalarında parıldarken sınır boylarımızda, sınırlarımızın da ötesinde silahlı kuvvetlerimiz nöbet bekliyor. Silah arkadaşlarımız tıpkı ataları gibi Türk kanında var olan çalışkanlık azmiyle milletimizin barış ve huzuru için çalışıyor. Gerektiğinde gözünü kırpmadan canını veriyor. Sağ tarafınızdan delta kol düzeninde gelecek olan yıldızlarımız bu geçişlerini şehit ve gazilerimize ve de tüm silah arkadaşlarımıza adıyorlar.
Biz kuşlarla sevgiliyiz. Cesarettir taktığımız kolye. Türk'ün dileği yıldızları kaymasın diye. Ne bir şikayet duydum senden, ne bir söylenme. Tarihin en şerefli işidir bayrağı çıkarmak göklere. İşte Türk milletinin cesur kartalları. Yıldızlarımız tim liderinin talimatı ile uçak kol düzeninden şu anda iğne kol düzenine geçişlerini tamamladılar. İşte yiğitler geliyor bak. Bir elinde zafer meşalesi, diğerinde bayrak. Şehit kanı var bayrağımızın alında. Hilal nasıl da yakışmış yıldıza. Düşünülmez yaşamak bayraksız. Allah Türk'ü koymasın vatansız. Şimdi de mükemmel bir uyum içerisinde hilal kol düzen alan yıldızlarımız sağ tarafınızdan hızla yaklaşıyor. İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Evet, pasajlarımızı tamamladık. Şimdi uçaklarımız tekrar delta kol düzenindeler. Evet kıymetli misafirlerimiz. Şu anda uçaklarımızın arasındaki mesafe yalnızca ama yalnızca bir metre.
Nereden geldiniz acaba?
Ve bu mesafe sadece göz ve el kontrolüyle muhafaza ediliyor. Ekip işbirliğinin, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini gökyüzüne adeta kazıyacaklar. Evet, dikkatle takip ediyoruz. Sol tarafınızda şu anda yıldızlarımız. Liderlerinin talimatıyla hep birlikte burun kaldırıyorlar. Altı uçak sanki tek uçak gibi yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar. Evet, uçakların arasındaki mesafe ve düzeni hiç bozmadan tonoyu tamamladılar. Ve şimdi ok düzeninde sırt pasajı için düzen aldılar. Birazdan sağ tarafınızdan yıldızlarımız bu kez kokpitleri size bakacak şekilde sırt geçiş yapıp sizleri selamlayacaklar. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Huzurlarınızda gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. Evet, pilotlarımız bir sonraki hareketleri için planlamalarını yapıyor. Muhteşem bir hareket bizi bekliyor Edirne. Peki hazır mıyız? Hazır mısın Edirne?
O zaman sol tarafımıza dikkatlice odaklanıyoruz. Kahraman Mehmetçiğin gökteki muhafızları, savaşın çelik pençeli kartalları, silahlı kuvvetlerimizin demir yumrukları aynı anda ton hareketini icra edecekler. Her şey bir anda olup bitecek. Gözlerinizi onlardan ayırmayın. Gözünüzü dahi kırpmayın lütfen. Dikkatle takip ediyoruz. Yerinde tonu. Hazır. Şimdi. Bir kez daha hazır. Şimdi. beş ve altı numaralı sololarımız ayrılıyorlar.